Önce admini gördüm. Şuradaydı. Ben adminin evine girmiştim sonra. Ama bu adminin evi değil şu an. Az önce admini gördüm ya. Şok oldum. Bu arada yo, ben gerçekten admini gördüm. Böyle uzay gemisi, uzay gemili bir evi vardı. Yani ben ilk defa gördüm. Zaten anlanabilir, adminin kostümü var bende. Adminin kostümü dedim ya. Adminin böyle şortu var arkadaşlar. Şortu dedim ya. Neyse. Böyle giysiler var arkadaşlar üzerinde. Şimdi şu ayakkabı çok pahalıydı. Yani çok pahalıydı. Ama elinde aldım. İşte gerçekten admini gördüm bu arada. Ve evine girdim. Ve gerçekten admini gördüm. Admini gördüm. Aynen ama sonra telefon kapandı. Telefonu açtım, baktım. Admin yok. Gitmiş. Ben de arkadaşlar ne yapayım dedim. Hala P K X oynuyorum. Admin olmadan. Çok kötü. <laughs> Admini bilenler bilir. Bir kez bile görmemişsinizdir P K X'te ama yani görenler varsa yoruma yazsın. Bay bay.